Ve Mersin Gümrüğü'nde ele geçirilen 1044 ton kaçak etle ilgili yargılama süreci başladı ve bir kişi tutuklandı. Mersin'de gümrük muhafaza ve kaçakçılık ekipleri yurt içine kaçak kırmızı etin sokulduğunu tespit ederek operasyon yaptı. Baskında et depolama işlemi yapan iki antrepoda usulsüzlük tespit edildi. Operasyon sonucu aralarında firma sahipleri ve yetkilendirilmiş gümrük müşavirlerinin de bulunduğu 8 kişi gözaltına alındı.
Ne yaptınız etleri?
Deponun sahibine git sorsana.
Tamam. Kim?
İfade işlemlerinin ardından Cumhuriyet Savcısının tutuklama talebiyle mahkemeye sevk ettiği zanlılardan antrepo sahibi tutuklandı. Diğer şüpheliler tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Ne yaptınız etleri? Ne yaptınız?
Bu arada bölge müdürlüğü soruşturma tamamlanana kadar antrepolara kırmızı et sokulmasını yasakladı.
Şemsettin abi Soner Bey. Verdi.
Yusuf Bebeği hatırlayacaksınız. Hani